Şu dayanma bana. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlerle gene Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta biliyorsunuz güncellendi Brawl Stars. Arkadaşlar ben girer girmez başlatmadım çünkü heyecanlıydım. Ee, şuradaki büyük kutuyu aldım arkadaşlar, şu büyük kutuyu. Ee, bir şey çıkmadı. Hmm, karakterleri yükseltme şeye çıktı. Arkadaşlar hemen şunu alalım. Karakter çıktı. <laughs> Yok yok, karakter çıkmadı, şaka. Hadi bakalım. Aldık. Şunu da alalım. Tamam.
Your best is my worst.
Aa güzel lan.
Have much fear, Mortis is here.
Ama aa, yok almayacağım onu. Bu da güzel. Ee, ne yapacağız? <clears throat> Tamam çıkalım. Yeni etkinlik gelmiş. Onları bir alalım. Ters döndü yine. Ee, etkinlik gelmiş. Vay bayağı gelmiş. Oo. Sıcak bölge mi? Bir oynayalım, merak ettim. Ne yeni? Ne yeni? Görevler. Hmm. Yuh. üç maç kazan, çift hesaplaşma modunda savaş. Hmm.
Three, two, one, blast off!
Ha, böyle alabiliyoruz yani karakter. Dur bakayım. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı şaşırdım. Bazen susabiliyorum, sessiz olabiliyorum. Ee, tamam böyle şeyler var. Ben bunu oynamayacağım. Neyle oynasam?
Rosa is my name, Botany's my game.
Hmm, bilmiyorum. He, bunun tarzını almıştık. Doğru, bunu bunu oynayalım. Ben bir tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bence güzel olmuş. Bu şeyde, bu sezonda. Ben sevdim. Aa yavaşladım. Kaç. Kaç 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 öleceğiz.
Hadi hadi. Oo geliyor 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 ya. Bala aldı, bala aldı, bala aldı. Canım azdı orada benim, bala aldı. Bala aldı. Aa bak burası da değişmiş. Ben bunu bilmiyordum. Çıkalım ya. Rosa ile oynayacağım. Rosa'yı dediğim gibi arkadaşlar. Ee, kaçtı lan? yirmi rütbe yapacağız demiştim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Arkadaşlar bu arada kardeşim oynamış video çekmeden önce. O yüzden kupam biraz fazla. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar kuzenime de e, e, senden nefret ediyorum şakası yapmıştım. Onu da benim kanalımdan izleyebilirsiniz gidip.
Leave me alone.
Ya niye böyle düşük seviyede karakterler var?
Ugh.
Gel arkadaş olalım gel. Aslında olmayacağız. Ben senin olmak istiyordum. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Oh, bother.
Gel gel lan gel lan. Hayır. Lan. Gelinseniz oğlum. Ben de tedbirli oynuyorum arkadaşlar.
Bloomin' heck!
Boşa kullan, kullandı ultisini diyordum. Boşa kullandı ultisini. Uf. Uf. Senin peşini bırakmayacağım. Lan.
Leave me alone.
Gel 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 gel. Poko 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 poko. Öleceğim. <gasps> Oh. Can, cana bak, cana bak. iki yüz on dört canla kurtuldum. Bak oğlum. Beni çileden çıkartmayın oğlum. Allah Allah. Uf. Hadi lan üç kişi kaldı ölüm.
I rose to the occasion. Candice Ferrari!
Ya.
Bloomin' heck!
Ultiyi boşa kullandık ya.
You're having a laugh.
Öleceğim.
Ya öleceğim. Hayır hayır. <gasps> Abi cana bak. Son vuruş. O bombalar olmasaydı belki de ölmüştü. Ben onun bombalarını öldüm galiba. sekiz skor. Çıkalım.
Rosa is my name, botany's my game.
Dur bakalım, ben kutu açılımını çok merak ediyorum. Ha böyle böyle. Anladım. Artık böyle böyle. otuz elmas. Hmm. Bak arkadaşlar, burada on elmas geliyor tıkladığım şeyde. Başka nerede? Oo, mega kutu geliyor. E ben burada bu mega kutuyu kaç bin kupada alacağım nereden bileyim? Lan burası hep kutu şey, hiç karakter vermiyor mu lan burada? O yirmi. on elmas, yirmi elmas. Bonus büyük kutu. Omega olsaydı iyi olmaz mıydı kardeş? Tamam şöyle gidelim. Daha ikideyiz ya. ikideyiz arkadaş. Hadi girelim tekrardan. Of. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Pedals to the metal!
Lan ne oluyor? Hı. Bak bak ne yapıyorsun? Lop lop lop. Lop hayır. What? O kadar nasıl vurdu o ya? Ee, ne yapacağız?
Pedals to the metal!
Hadi bakalım. Nasıl olacak acaba?
Rosa is my name, botany's my game.
Bak it's my name. Hadi bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bazen susabiliyorum. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Gelme. Orada bekliyor. Oh! Ya biliyordum ya. Oh! Ölüyordu. Aha. Lan. Ölüyordu. Hayır, öleceğim. Heh, hemen koşa koşa gel. Canım az ya, hemen koşa koşa gel. Gene mi birincilik geliyor? Ulti. Gel lan, gel gel. Gazda gidiyor. Aha, Mortis.
Weed 'em and rape.
Görüşürüz Mortis. Onlar orada savaşıyorlar. Neredesin? Hadi adam sen gelsene. Arkadaşlar kandırmaya çalış. Mesela böyle. Hadi ya, seni bekliyoruz.
Leave me alone.
Hadi hadi. Sıkıldık burada, hadi.
Oh, bother.
<gasps> Biliyordum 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 biliyordum. Ulti kullanacağını tahmin etmiştim. Neyse gene iyi kurtulduk. Oh.
Oh, bother.
Gel gel. Ya canım azmış. Ben onu nasıl görmedim? Canım azmış. Neyse sekiz aldık. Hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar bugün bir bu on dokuz rütbe yapar mıyız? Tekrar oyna diyeceğim. Bence on dokuz rütbe yaparız ya.
Rosite's my name, botany's my game.
Bilmiyorum. Hadi oynayalım. Lan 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 lan. Gelsene, gelsene, gelsene.
Oh, bother.
Gelsene. Lan o tarafa niye vuruyorsun?
Neck.
Bak ya.
Oh, bother.
Hepsi razı.
Leave me alone.
Ben galiba çok kaşınıyorum ona göre. <laughs> Neredesiniz oğlum? Neredesiniz ya? Neredesiniz?
Oh, bother.
Ha, bir git ya. Yuh. Yuhuna başlarım seninle.
Leave me alone.
Hayır ya. Ben en iyisi bundan uzaklaşayım. Aa! Ama benim internetim yok. Ya. <laughs> İnternet gitti ya. Tam da zamanında gidiyor var ya. Tam da zamanında gidiyor. Neyse bir çıkalım.
Time to take care of the weeds.
Allah Allah. Tam da zamanını buluyor. Büyük kutu hadi bakalım. Bir dahakinde olmaz. Bu galiba bir sürü kutuyla devam edeceğiz. Gelmeyecek mi kardeşim? Ya ben buradan yüzde yüz karakter çıkartırım bu kutulardan. Hadi girelim.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Hello. Lan ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun? Zaten öleceğim. Öleceksin, öleceksin. Bak.
Leave me alone.
Oo. Oo, bak böyle alırlar.
You're having a laugh. You're having a laugh.
Hadi, hadi, hadi. Yardır. Oh! Leon'cum çok az. Ha, oyun takıldı. Ha. Abicim bir git bir git. Rosa ne haber? Hadi gel.
You're having a laugh.
Hayır. Ya. Neyse en azından kupa kaybetmedim. Çok da nedir ya. Çıkalım.
Pedals to the metal.
Lan.
Time to take care of the weeds.
Of. Hadi bakalım. Lan bir git Rosa ya. Ha, ne geliyorsun, ne geliyorsun? Oh ya. Abim bak.
I rose to the occasion.
Ya. Ama beni sıkıştırıyorsunuz. Beni sıkıştırıyorsunuz. Ya oyun takıldı. Yeminle oyun takıldı ya.
Hello, hello, hello.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Yoksa daha çok ölürsek kupa kaybediyoruz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, like tuşuna basmayı unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olun, sağlıkla kalın, evde kalın, çıkmayın. Hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum.